Merhaba, Mart ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Ee, sevgili Koç burçları, Mart ayı Koç burcuna pek çok duygusal deneyim getirecek. Bu dönemde çok hassas olacaksınız ve hormonlar çıldıracak. Kalıcı bir partneriniz varsa hem sevgi dolu hem e, çok keyifli anlar hem de özellikle birlikte geleceğinizi planlarken anlaşmazlıklar yaşayacaksınız. Ancak endişelenmenize gerek yok. Karşılıklı sevgi sayesinde her şeyi çözeceksiniz. Sadece gereksiz sinirliklere karşı dikkatli olun. Bu süre zarfında siz de bu e, bulaşıcı bir mizah duygusu da uyanacak. Bu nedenle arkadaşlarınızın sizden kopamamasını bekleyebilirsiniz. Mart ayında Koç burcu Venüs'ten güçlü bir şekilde etkilenecek. Özellikle ayın ikinci yarısında kariyerinizde başarılı olacaksınız. Hatta finans sektöründe çalışıyorsanız daha da başarılı olacaksınız. Müşterilerinizin ihtiyaçlarını doğru bir şekilde anlayacak ve bu sayede de üstlerinizin gözünde <clears throat> olağanüstü bir itibar kazanacaksınız. Bu gezegenin etkisi aile üyelerinizle olan ilişkiniz üzerinde de e, olacak. Bir süredir görmediğiniz e, akrabalarınızı ziyaret etmeyi düşünün. Sadece aranızdaki sevgi normalden çok daha güçlü olmakla kalmayacak. Aynı zamanda e, geçmişteki yanlışları da düzeltebileceksiniz. Ayın dokuzunda düşüncesizce hareket etmek size pahalıya mal olabilir. İnsanlar on bir ve on ikisinde söyleyeceklerinizden hoşlanacaklar. Rüya aktiviteleri tüm e, ay boyunca güçlü olacak. Ancak yirmi ikisinden sonra hızlanacak. Sevgili Boğa burçları, Boğa burcu Mart ayında sonsuz miktarda cesaret bekleyebilir. Bu nedenle de bu ay sizi uzun süredir geride tutan engelleri aşmak için cesaretinizi toplamanın tam zamanı. Ayrıca çok sosyal olacaksınız ve hoş tavrınız sayesinde de birçok hayran kazanacaksınız. Bu yüzden insanlarla tanışın ve yeni bağlantılar kurun. Belki ilginç biriyle tanışırsınız. Ayrıca kendinizle olan ilişkinizi derinleştirebilecek ve düşüncelerinizi ve duygularınızı da düzenli tutabileceksiniz. Aynı zamanda kişisel hayatınızda sizi büyük bir adım ileriye taşıyacak büyük değişiklikler başlayacak. Mart ayı boğalar için yeni deneyimlerle dolu bir ay olacak. Özellikle de <clears throat> kişisel gelişim söz konusu olduğunda Sonunda geçen yılın olumsuz düşüncelerinden kurtulacak ve yeni bir şeyler inşa etmeye karar vereceksiniz. İster zihinsel gelişim, ister maddi bir şey inşa etmek olsun, muazzam bir ilerleme kaydedeceksiniz. Bu ay aile ilişkilerinizi derinleştirmek için mükemmel bir fırsat olacak. Ee, bu nedenle de sevdiklerinizi mümkün olduğunca e, faaliyetlerinize dahil etmeye çalışın ve onların sorunlarına e, ilgi gösterin. Şüphesiz bu konuşmalar onları daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Sabırsız olmanız ayın onunda işinizi olumsuz etkileyebilir. Ayın yirmi dördünde arkadaşlarınız arasında özellikle şanslı ve popülersiniz. Ayın yirmi sekizinde bazı benzersiz e, sezgilere uyum sağlayabilirsiniz. Sevgili ikizler, Mart ayı İkizler Burcu'na çok fazla enerji ve güç getirecek ve İkizler Burcu bu enerji ço- çoğunlukla fiziksel durumları için kullanacaklar. Ancak başlangıçta aşırıya kaçmayın. Vücudunuz böyle bir yüke hazır olmayabilir ve sakatlanabilirsiniz. Neredeyse her şey sizin için çocuk oyuncağı olacak. Bu nedenle de el sanatlarını ve <clears throat> çeşitli spor aktivitelerini denemekten korkmayın ve bazı küçük ev tadilatlarına başlamaktan da çekinmeyin. Boş zaman aktiviteleri planlamadaki yaratıcılığınız hem kendinizin hem de sevdiklerinizin beklentilerini aşıyor. Bu nedenle fikirlerinizi takip etmeli ve uygulamalısınız. Unutulmaz bir deneyim sizi bekliyor. Mart ayında Mars gezegeni ikizler üzerinde en önemli etkiye sahip olacak. Durumunuz hakkında düşünmeniz ve kendi kaderiniz için inisiyatif almanız için size güç verecek. Bu özellikle iş açısından görülebilir. İster kendiniz olsun, ister şirket için çalışın. Yeni fikirler sizi her zaman şaşırtacak. Ancak bu gezegenin inşaatçıları onu güçlendirebileceğinden huzursuz ve geçici doğanıza dikkat edin. Ayın ikinci yarısında şu anda e, kırılmaya e, daha yatkın olabilecek üst ek, e, ekstreme yararlanma dikkat edin. Fiziksel formlarını azaltmaya çalışın. Ayın altısında göreceğiniz bir rüya kariyerinizi geliştirmenizle ilgili bazı içgörüler getirebilir. Ayın sekizinde yaratıcılık sizindir. Arkadaşlarınız özellikle ayın onunda fikirlerinize açık olacaklar. Sevgili yengeç burçları, Mart ayı yengeç burcu için huzurlu bir dönem olacak. Bu ay so- soğuk algınlığına daha yatkın olacaksınız. <clears throat> Bu nedenle dinlenin ve gereksiz yere aşırıya kaçmayın. Hiçbir şeyi kaçırmayacaksınız. Aksine fiziksel ve zihinsel sağlığınız sayesinde daha sonra uygulayabileceğiniz iyi bir fikir bulma şansınız çok yüksek. Bu dönemde finansal açıdan da zenginleşeceksiniz ve bu durum çevreniz tarafından fark edilecek ve sadece paranızla ilgilenen insanlar size yapışacak. Bu nedenle de fazla güvenmemeye dikkat edin. Yorgunluk ve bitkinlik baharın başlangıcından önce yengeçleri rahatsız edecek. Ancak bu dönem uzun sürmeyecektir. Mart ayının ortalarında ikinci nefes, e, nefesinizi alacak ve olağan rutine döneceksiniz. Bu süreci çok fazla hızlandırmamaya dikkat edin. Çünkü bronşlarınız bundan e, en kötü şekilde etkilenebilir. İşinizde başarılı olmaya devam edeceksiniz. Ancak fazla düşünceli ve yardımsever olacağınız için de rehavete kapılmayın ve <clears throat> gözleriniz açık, gözlerinizi açık tutun. Başkalarının sizin iyiliğinizi suistimal etmesi mümkündür ki bunun karşılığını neredeyse hiç alamayacaklardır. Seyahat sizi çağırıyor ve ayın onunda oldukça eğlenceli olabilir. Geçmişteki eylemler özellikle ayın onunda arkadaşlarınızla birlikte güncel e, getiriler sağlayabilir. Ayın on yedisi ve on sekizinde ışıl ışıl parlıyorsunuz. As, sevgili Aslan burçları, e, Aslan burcundaki e, Mart ayı mizacınızı destekliyor. Büyük bir hevesle önünüze çıkan her şeye atılacak ve her şeyde başarılı olacaksınız. Bu durum başarınızın e, kıskanacak olan çevrenizi üzebilir. Başkalarının yanında harika iletişim becerileriniz ve mizah anlayışınızla e, öne çıkacaksınız. Coşku dolu hikayeleriniz insanların ilgisini çekecek ve e, gözde biri haline geleceksiniz. Bu dönemde sindirim sistemiyle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle de sağlıklı ve dengeli beslenmeye <clears throat> ve bol bol dinlenmeye odaklanın. Bu ay atılganlığınızı ve özgüveninizi artıracak. Bunu kendi yararınıza kullanmalı ve şimdiye kadar emin olmadığınız konuları çözmeye çalışmalısınız. En çok endişeli olduğunuz konulara odaklanın. Ancak aslanlar Mart ayında sinirlilikleri konusunda dikkatli olmalılar. Çünkü bu durum uzun vadeli çatışmalara yol açabilir. Ayın son konumu size yardımcı olacak ve eylemlerinizin sonuçlarını gerçekler, gerçekleşmeden önce tam zamanda fark edebileceksiniz. Mart ayı sizin için bir ikilik ve ikilem ayı olacak. Ayın birinde her şeyi geniş bir şekilde görme havasındasınız. Ayın dokuzunda sezgileriniz fazla mesai yapıyor. Ayın yirmi birinde kariyerinizde olumlu bir değişiklik olabilir. <clears throat> Sevgili Başak Burçları, Mart ayında Başak Burcu pek çok yeni şey öğrenecek. Bu dönemde hafızanız çok iyi olacak. Bu nedenle de yeni bilgilere açık olun ve analitik düşünme gerektiren aktiviteleri deneyin. Aynı zamanda büyük bir yaratıcılık dozunu dört gözle bekleyebilirsiniz. Bu yüzden denemekten korkmayın. Fikirleriniz buna değecek. Bu yüzden de onları amirinize tanıtabilirsiniz. Sadece müdahaleci olmamaya dikkat edin ve fikirlerinizi sunma şeklinizi önceden düşünün. İş yerindeki birçok görev sizi yorabilir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle de uykuyu hafife almayın. Mart ayında Başaklar neredeyse günün her saati iş başında olacaklar. Uranüs sizi kendiniz için yeni zorluklar yaratmaya teşvik edecek ve bol miktarda yeni fikre sahip olacaksınız. Birçok yönden gelişecek olmanıza rağmen olağan görevleri unutacaksınız. Bu da iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizin <clears throat> karmaşıklaşmasına yol açacak ve başarınız daha sonra fark edilemeyebilir. Ay sonunda bağırsak sorunlarına da eğilimli olacaksınız. Bu nedenle tükettiğiniz her şeyin düzgün pişirildiğinden emin olun ve diyetinize daha fazla lif eklemeye çalışın. Sevgilinizin ayın dördünde sizin için bazı benzersiz fikirleri olabilir. Ayın sekizinde duyduğunuz her şeye inanmayın. Ayın onunda değişiklikler sizin lehinize olacak. Sevgili terazi burçları, Mart ayı terazi burçları için yoğun bir ay olacak. Özel hayatınızda büyük değişikliklere hazır olun. Uzun zamandır hiçbir yere taşınmadığınızı hissediyorsanız bu konuda bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Eğer taşınmayı düşün, düşünüyorsanız endişelenmeyin ve harekete geçin. İş değiştirmeyi düşünüyorsanız büyük olasılıkla gerçekten keyif alacağınız bir iş bulacaksınız. Bu nedenle de kendinizi zihinsel olarak iyi tutmaya çalışın. Çünkü her şeyi kişisel olarak algılayacak ve kolayca üzüleceksiniz. Meditasyon bu konuda size yardımcı olacaktır. Mars'ın teraziler üzerindeki etkisi Mart ayında çok önemli olacak. Ani ruh hali değişiklikleri ve endişe duyguları konusunda dikkatli olmalısınız. Çünkü bu iş yerinde hiçbir işe yaramayacaktır. Aksine iş arkadaşlarınızla şimdiye kadar sahip olduğunuz iyi ilişkilerinizi mahvedebilir. Dikkatli, e, dikkatiniz çabuk dağılır ve <clears throat> En küçük sorun bile sizi kışkırtabilir. Neyse ki eve geldiğinizde rahatlayabilecek ve partnerinizle konuşabileceksiniz. Ancak bekar olanlar olumsuzluklardan farklı bir şekilde kurtulmaya çalışmalılar. Fiziksel gücünüzü kullanmaktan ve koşu yapmaktan, yüzmekten veya biraz kardiyo yapmaktan çekinmeyin. Ayın yirmi birinde otorite figürlerinin e, iş yerinde moralinizi bozmasına izin vermeyin. Ayın yirmi dördünde maddi olarak işler yoluna giriyor. Ayın yirmi sekizinde sezgiler sizin olacak. Sevgili akrep burçları, Mart ayında akrepler güvende hissetmeyi arzulamaya başlayacaklar. İster e, eşiniz ister ailenizden biri olsun, yakın bir kişi tarafından kucaklandığınızda kendinizi en iyi hissedeceksiniz. Duygularınızı paylaşma ihtiyacınız çok güçlü olacak. Bu nedenle de kalbinizi açabileceğiniz kimseye yoksa melankolik ve hatta depresif olma eğiliminde olacaksınız. Bu durumlar sonunda zihinsel ve fiziksel sorunlara yol açabileceğinden dikkatli olun. Belki de duygularınızı ifade edebileceğiniz dans veya resim gibi bir aktivite bulmaya çalışın. Akrepler Mart ayında e, <clears throat> ayın etkisini etkisi altında olacaklar. Duygusallıkları çok daha belirgin olacak ve kendilerini güvende ve rahat hissetme, hissettikleri insanları bulmaya çalışacaklar. Eğer böyle birini tanımıyorsanız muhtemelen insanlardan olabildiğince uzak duracaksınız. Fiziksel sağlığınız şu anda ruhsal durumunuzla çok bağlantılı olacak ve bastırılmış duygular onu çok etkileyecek. Boğazınız ve ses telleriniz hızla enfeksiyona kapılabilir. Bu nedenle stresten ve fiziksel olarak da zorlayıcı aktivitelerden kaçınmaya çalışın. Ayın onunda kişisel bir sorun çöz, çözmenize yardımcı olacak derin anılar ortaya çıkabilir. Ayın yirmi birinde işinizde bazı olumlu değişiklikler bekleyin. Ayın yirmi yedisi ve yirmi sekizinde insanların dikkatini çekmekte zorlanacaksınız. <coughs> Sevgili Yay burcu, Mart ayının gelmesiyle birlikte yaylar kendilerini çok özgüvenli ve rahat hissetmeye başlayacaklar. Arkadaşlarınız ve yakınlarınızı gerçek pozitif enerji yayacaksınız. Böylece sizinle zaman geçirme ihtiyacı hissedecekler. Günlüğünüz arkadaşlarınızla buluşmalarla olacak. Özellikle eşsiz mizah anlayışınız nedeniyle çok popüler olacaksınız. Bu yüzden de kendinize fazla zaman ayıramayacaksınız. Bu ay geleceğinizle ilgili sorular ortaya çıkacak. Bunun nedeni kariyerinizin yönüyle ilgili kararlar almak için en uygun zaman olmasıdır.
Mart ayında yay burçları sevdikleri arasında çok popüler olacaklar. Merkür'ün etkisi sayesinde empatik olacaksınız ve başkalarının zor yaşam koşullarından çıkış yollarını bulmalarına yardımcı olmaktan mutluluk duyacaksınız. Ancak birçok kişinin size güveneceği gerçeği onları kendi çıkarlarınız için manipüle etme arzusu uyandırabilir. Bu ay geleceğinize ve uzun vadeli hedeflerinize odaklanmalısınız. Her zaman günde en az birkaç dakikanızı bunları düşünerek geçirmeye <clears throat> çalışın. Düzenlilik ve küçük adımlar kısa sürede başarı getirebilir. Ayın birinde çalışma ortamınızda iyileştirmeler arayın. Ayın ikisi ve üçünde ne söyleyeceğinizi ve nasıl söyleyeceğinizi biliyorsunuz. Ayın yirmi dördünde evinizi onarmakla ilgili güzel fikirleriniz var. O, sevgili Oğlak burçları, Mart ayında Oğlak burçları ilişkileriyle ilgili bazı hayal kırıklıkları yaşayacaklar. Her zaman yanlış kişiye ilgi duyduğunuz ve sonsuza dek yalnız kalacağınız gibi duygularla başa çıkmanız gerekecek. Bu duyguların sizi doldurmasına izin vermeyin. Bu doğru değil. Bu duygular sadece umutsuzluk anlarında sizi ele geçirir. Bu yüzden başka bir şeye odaklanmaya çalışın ve enerjinizi bazı yaratıcı faaliyetlere harcayın. E, bu ay bunlarla e, çok iyi olacaksınız. Belki evinizi dekore etmeye çalışabilir ya da fantezilerinizi kullanabileceğiniz ve içinizi dökebileceğiniz seramik derslerine katılabilirsiniz. Mart ayı Uranüs'ün etkisiyle Oğlak burçları için beklenmedik değişikliklerle dolu olacak. Örneğin hiçbir zaman özel bir ilgi göstermediğiniz uzun süreli bir arkadaşınızdan gelen aşk ilanı sizin için bir şok olabilir. <clears throat> Eğer onun duygularına karşılık ver, vermiyorsanız bu konuya mümkün olduğunca hassas yaklaşmaya da çalışın. Çünkü muhtemelen oyuna dahil olmak ona büyük bir e, kararlılığa mal olmuştur. Ancak aniden kötüye dönüşlere karşı dikkatli olun. Herhangi bir soruna karşı hem zihinsel hem de finansal olarak hazırlıklı olmalısınız. Ayrıca e, kesinlikle kendiniz e, herhangi bir değişiklik yapmamalısınız. Ayın beşi ve altısında ışıldıyor ve parlıyorsunuz. Ayın on üçünde iletişim sizin için özellikle güçlü akıyor. Ayın yirmi birinde başkalarının size söylediği her şeye inanmayın. Sevgili Kova burçları, Mart ayı kovalar için yeni bilgiler edinmekle dolu sakin bir dönem olacak. Bu ay büyük spor başarıları beklemeyin. Çünkü kendinizi yorgun hissedecek ve bazı kas ağrıları yaşayabileceksiniz.
Ancak zihniniz dinlenmeyecek. Dolayısıyla bu sakin dönemi düşüncelerinizi düzenlemek için kullanabileceksiniz. Ayrıca sizin için her zaman büyük bir zorluk olan tamamen yeni bir şey öğrenmeye dalabilirsiniz. Dehası zihnin, dahası zihniniz manevi e, dünyada olacak. E, meditasyon için zaman ayırın ve esas olarak uzun vadeli sorunlarınıza odaklanmaya çalışın. Şimdi onları temel çözmek için büyük bir şansınız var. Merkür'ün etkisi sayesinde kovalar çok meraklı olacaklar. Mart ayında fazla enerjiniz olmasa da beyniniz bir sünger gibi olacak ve okuyacağın, e, okuyacağınız, duyacağınız veya izleyeceğiniz her şeyi emecek. Her zaman öğrenmek istediğiniz ama bir türlü yeterli zaman bulamadığınız e, bir şeyle karşılaşacaksınız. E, Zekanızın yanı sıra bu gezegen aile ilişkilerinizi de etkileyecek. Özellikle kardeşler arasında bir gün izin almaktan çekinmeyin. E, Günü sadece ikiniz geçirin ve eski günleri hatırlayın. Kuşkusuz her ikiniz için de harika olacaktır. Dürtüsel davranmak ayın üçünde başınızı derde sokabilir. Ayın dokuzunda farklı bir şey yapmak size iyi gelecektir. Ayın yirmi sekizinde nasıl daha fazla para kazanabileceğinize dair bir sezgi sizin olabilir. Sevgili balık burçları, Mart ayında balık burçlarının partnerleriyle gelecekleri hakkında duyguları oldukça karışık olabilir. Çoğunlukla iyi bir ruh hali içinde olsanız da e, bu duygular sizi etkiliyor olacak. Şüphelerinizi saklamamalı ve e, bunları şimdi e, partnerinizle konuşmaya çalışmalısınız. Bu dönemde davranışlarınız yaydığınız enerjiden etkilenecek. Duygularınızı takip edin ve her şeyi zamanında çözmeye çalışın. Böylece bazı depresif durumlara girmez veya başka birini incitmezsiniz. Öte yandan çok empatik olacaksınız ve bu da önemli bir konuya çözüm bulmanıza yardımcı olacak. Mart ayında Güneş sizin üzerinizde en, en önemli etkiye sahip olacak. Bu yıldızlara benzer şekilde kendinize güveniniz ve cömertliğiniz bol olacak. Patronunuzu veya bir iş ortağınızı akşam yemeğine davet etmek ve böylece kariyerinizi temelden değiştirebilecek bazı artı puanlar kazanmak için ideal bir fırsat. Ancak kendinizi kaptırmayın ve e, kendinizden çok yüksek taleplerde bulunmayın. Ne kadar mütevazi olursanız ödülünüz size kendiliğinden gelmesi o kadar olasıdır.
Bunu işinizin dışındaki ilişkilerinize de uygulayın ve sevdiklerinize gereksiz baskı yapmayın. İnsanlar ayın sekizi ve dokuzunda söyleyeceklerinizi duymak için sabırsızlanıyorlar. Ayın on yedisinde taksitle satın almayın. Ayın yirmi dokuzunda seyahat sizi çağırıyor. Hoşça kalın.